Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle çok güzel bir örnek yapacağız beraber arkadaşlar. Bu örnekten, bu tığ işi örneğimden arkadaşlar çok güzel atkı oluyor. Aklınızda bulunsun. Atkı, yelek, battaniye, şal, fular, aklınıza ne gelirse yazlık bluz, ince ip, biraz daha ince iple yazlık bluz yapabilirsiniz. Çok güzel ve kolay bir örnek. Şimdi beraberce bunu yapacağız arkadaşlar. Ben biraz ipim kalın arkadaşlar. Floş bir ip kullandım. Şöyle elimde ipim vardı. Şöyle floş bir ipim var. Onunla kullandım. İstediğiniz her iple yapabilirsiniz arkadaşlar. Buna da 4 numara tığ kullandım. Biraz tığınız ipinizden bir tık kalın olursa örgünüz daha güzel durur. Şimdi bunu başlayalım arkadaşlar çok uzatmadan. Şimdi şu şekil önce zincirimi çekeceğim. Zincirimin sayısı yok ama üzerine bir sıra trabzan yapacağım. Trabzanımın da 3 ve 3'ün katları olmasına dikkat edin arkadaşlar. Sayı olarak şu zincirim biraz bol oldu. Zincirinizi çok sıkı ve gevşek yapmayın. Normal bir zincir olsun. İstediğiniz kadar çekin, sonra zincirinizi kesersiniz arkadaşlar. Önemli olan tekrar o ördüğünüz yeri sökmemek. Ben şöyle birazcık çekeyim, kalsın arkada, fark etmez. Bakın şöyle zincirimi çektim. Şuradan 1, 2, 3, 4 tane bırakıyorum arkadaşlar. Ve 5. zincirimin içine bakın tek kanat battım. Trabzan yaptım. 1, şöyle her bütün zincirlerimizin içine tek kanat batın bunu. Tek kanat battığımız daha düzgün duruyor. Aklınızda bulunsun. Alt sırası daha düzgün duruyor. Bakın şöyle göstereyim. Şunu ben tek tek kanat battım ve gayet güzel duruyor. Siz de ona öyle yapın. Çift kanat hem zor oluyor hem de alt taraf bu kadar düzgün durmuyor. Şöyle bütün şeylerimin trabzanlarıma bakın. Birer tane zincirlerime trabzan yaptım. Ve şu şekil trabzanlarımızı yapalım. Sayacağım şimdi. 3 ve 3'ün katlarının olmasını istiyorum çünkü. Sayalım. Bunu da sayan arkadaşlar. Bu da trabzan yerine geçiyor. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 17, 18, 19, 21, 3 daha yapayım. 2, 23, 24 tane yaptım ben. Şöyle arkadaşlar. 1, 2, 3, 3 zincir çektim. 1, 2 tane bırakıyorum. Burayı doldurdum arkadaşlar. 1, 2, 3. 2 zincir çekiyorum. 1, 2 tane bıraktım. 3. zincirime bir trabzan yaptım. Bunun için 3 tane aynı yere şöyle 3 tane doldurdum. Başını doluyorum. Burada 1, 2, 3 tane bırakıyorum. Dördüncüye batıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3. 2 zincir çekiyorum. 1, 2 tane bırakıyorum. Üçüncü zincirime batıyorum. Başını doluyorum. 1, 2, 3 bırakıyorum ve dördüncüye batıyorum. 1, 2 zincir. 1, 2 tane bıraktım. 3 tane doldurdum ve başını doluyorum. Şurada en sondaki trabzanın tepesine bir tane trabzan yapıyorum. Şöyle arkadaşlar. 1, 2, 3 zincir çektim. Başına doladım. Bakın şöyle. Burada da tek bıraktım. Burada da tek bıraktım. Ve başını doladım hemen buraya arkadaşlar. Tam buraya batıyorum. 3 zincir çektim. Buraya batıyorum. 1, 2, 3. 1, 2 zincir. Şimdi buraya batıyorum. Bakın hemen zincirimin yanındakine batıyorum. 3 tane trabzan dolduruyorum.
Başını doluyorum. Şimdi buraya batıyorum. En sondakini arkadaşlar. Şuraya. 1 2 3 2 zincir çekiyorum ve buraya. 2 3 Başını doluyorum. Şimdi ta buraya batıyorum. 3 tane aynı yere trabzan yapıyorum. 1 2 zincir ve hemen ilk trabzanıma 3 tane trabzan. İki tarafta da örneğimiz aynı arkadaşlar. Şimdi başına doluyorum zincir çekmeden. Buradaki bakın şuradaki 3 tane trabzanımın tepesine, zincirimin tepesine bir trabzan yaptım. 1 2 3 zincir döndü, örneğimi döndürdüm. Başını doladım, yine tam buraya batıyorum. Bakın arkadaşlar, tam trabzanımın en sondakine 3 tane trabzan. Örneğimiz iki tarafta da aynı gidiyor. Çift taraflı kullanılan bir örnek. Çok kullanışlı arkadaşlar. 1 2 zincir. Bakın burada zincirimiz var ve hemen burayı dolduruyorum. 3 tane trabzan. Çok kolay bir örnek arkadaşlar oturtturduğunuzda. Bakın şimdi şuraya batacağım. 3 1 2 zincir. 2 zincirimiz var bakın burada. Hemen buraya batıyorum. 2 3. Şimdi zincir yok arada. Tam buraya. 1 2 zincir. Bakın şimdi buraya.
2 3 ve hiç zincir çekmiyorum. Bu zincirimin tepesine bir tane trabzan yapıyorum. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. Gördüğünüz gibi örneğimiz arkadaşlar oluşmaya başladı. Ve çok güzel şık bir örnek. Hep aynı işlemi yapacaksınız arkadaşlar. Kenarlarımız da böyle gayet düzgün duracak. Şöyle gayet güzel şık bir örnek oldu. Evet arkadaşlar, şuradan da görebilirsiniz. Kenarlarımız aynen devam ediyor. Benim anlatacaklarım bu kadar. Bir sıradan yapayım istiyorum. Arkadaşlar otursun diye kafanızda. Döndürdüm örneğimi. Hemen şuraya batıyorum. 3 zincir çektikten sonra hemen burayı 3 trabzan dolduruyorum. 1 2 sıra 2 zincir. Hemen şu ilk zincirin yanındakine 2 3. Başını doluyorum, zincir yok, tam buraya. 1 2 zincir tam buraya. Hemen zincirin yanına. Başını doluyorum, hiç zincir çekmiyorum, buraya, tam buraya batıyorum. 1 2 zincir ve buraya. Burayı da 3 tane dolduruyoruz. Başını doluyorum, zincirimin içine batıyorum. Evet. Şu şekil örneğimiz devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok şık ve güzel bir örnek oldu. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İnşallah bir sonraki videomda görüşürüz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.